Asuman sana ne diyeceğim? Bu Erkan'la Filiz'den haber var mı ya? Hiç sesleri solukları çıkmıyor. Yani anlattı mı ne yapmışlar?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ya Filiz'in ağzını bıçak açmıyor. Ama olsalar ne güzel olur değil mi? Böyle ne bileyim çok seviyorlar birbirlerini. Çok da yakışıyorlar.
Aa.
Asuman bu senin vakti zamanında katıldığın yarışma değil mi?
Evet o.
Ya tekrar katılsana. Bu sefer kesin kazanırsın. Kalplerimizde birincimiz çok. Ama yarışmamızın birincisi Selami Fersoy. Oy çokluğuyla yarışmamızın sürpriz birincisi olmuştur.
Yok ya. Uğraşamam zaten. Hem bizden geçti artık.
Niye öyle diyorsun gülüm? Ha? Bir deneseydin ne kaybedersin ki?
Bir şey kaybetmem. Çünkü zamanında kaybedeceğim kadar kaybettim zaten. Neyse. Hadi gidelim ya. Hadi, hadi.
Ya niye konuşmadın amcaoğlu? Ha? Oğlum konuşsaydın ya. O kadar yüreklendirdik seni.
Ya amcaoğlu konuşamadım ya. Ya konuşamadım, fırsatım olmadı yani. Tam söyleyecektim, telefonu çaldı, arkadaşı aradı. Herhalde o da düğünü sordu telefonda. Şey dedi çünkü kız, hani yazı bekleyeceğiz dedi. Hani kız herhalde yazın istiyor. Bekleyeceğiz biz de mecbur, ne yapalım?
Eyvallah. Kötü olmuş ama nasip be oğlum. İş bana bak. Hem yaza daha iyi hazırlanırız. Bak size var ya dillere destan bir düğün yaparız oğlum.
İnşallah amcaoğlu, inşallah.
Yapacak bir şey yok. Neyse gel hadi.
Alim, istersen eve gitmeden önce bir kırtasiyeye uğrayalım. Senin böyle geçen bahsettiğin bir kitap vardı ya, onu alalım sana.
Çok güzel olur Selma anne. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Ya bu taraf çok kalabalık. Düğün var herhalde Ali.
Of of. Aşağıdan gelir Türkmen koyunu, aman aman. Selviye benzettim yarın boyunu, amanını yandım, amanını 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 yandım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verip aldım. Tiridine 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 bandım, bedava mı sandın para verip aldım.
Ne oldu Selma anne? İyi misin?
Ne, iyiyim iyiyim Ali'cim ya. Buranın yolu kapalı ya. Ben de işte nereden gitsek diye onu düşünüyordum.
Başka bir yol daha var Selma anne, ben biliyorum. Sağdan gideceğiz.
İyi tamam o zaman kaptan sendeyiz. Tarif et bakalım.
Aman aman.